Dolar, e, altında bir e, süzülme oldu, bir geri çekilme oldu biraz.
Hı hı.
İnsanlar, e, bizim yatırımcımızın zaten en büyük sıkıntısı bu. Altın aldığın zaman altın bir borsa hissesi değil. Böyle her dakika açılıp bakılıp da ya benim param ne oldu diyeceğim bir şey değil. Altın aşağı doğru süzülebilir, yukarı doğru çıkabilir. Yani altın orta ve uzun vadede aslında bir e, varlık taşıma aracı diyebiliriz buna. Yani hani insanlar bir anda şeyi söylüyor.
Hı hı.
Altın acaba gidiyor mu, patladı mı? Ya şimdi altın bir kere e, kar satışı diye bir şey var. E, bu kar satışında ben e, içinde ciddi anlamda bir kar satışı olduğuna da inanıyorum. Bir de altını bu noktaya getiren şey nedir? Bir, Trump gibi bir dengesizin varlığı, e, basiretsiz bir esnafın varlığı.
Hı hı.
İkincisi, e, BRICS ülkelerinin e, altına e, şey e, rezerv para birimi olan dolara alternatif bir ödeme aracı, altına dayalı bir ödeme aracı e, bulma çabaları. E, diğeri de buna bağlı olarak bütün merkez bankalarının neredeyse dünyada e, altını stoklaması. Yani Çin'in bugün rezervinin yüzde yedisi altın olmuş durumda. Altının bu noktaya gelmesinin sebepleri bunlar. Bunlardan hangi biri bertaraf oldu ki altının değer kaybı yaşanmasına sebep olsun? Yani bir de, bunlardan hiçbir tanesi kaybolmadı ki. Trump Amerika'nın başında, e, Rusya ve Çin'in başını çektiği BRICS ülkeleri altına dayalı bir e, para birimi e, çıkarma peşinde, ödeme e, şeyi çıkarma peşinde e, dolara karşılık.
Hı.
E, sırf bunun yüzünden, yani Rusya yaramasın diye akaryakıt ve petrol, doğalgaz fiyatları yukarı çıkartılmıyor. Yani tutuluyor. Bu bizim çok büyük bir avantajımız aslında. Hani baktığında Allah yardım ediyor burada gerçekten. Yani eğer e, doğalgaz falan böyle enerji fiyatlarında yükselme olsa dünyada biz var ya e, gerçekten e, ayvayı yemiştik yani. O bizim çok büyük bir avantajımıza. Yani Amerika diyor ki Putin'e yaramasın, Rusya yaramasın diye doğalgaz fiyatlarını şu anda e, bir şekilde o da e, baskılıyor. Yoksa gerçekten halimiz harap olur. E, bu bağlamda ben altının çok fazla bir şey kaybedeceğini, aşağı yönlü bir hareket edeceğini düşünmüyorum. E, ama dediğim gibi bu risklerden hiçbir tanesi şu anda e, kaybolmadı. Hepsi hala hayatımızda ve her gün daha da artarak devam ediyor. Bir kere şöyle bir şey var. Takip edilmesi gereken iki tane şey var. Birincisi ons. Ons ayağı takip edilmesi lazım altın hareketleri. Bir de merkez bankalarının alımlarına dikkat edilmesi lazım. Şimdi mesela Hindistan olsun, Japonya olsun, Çin olsun haldır haldır eğer altın satıyorsa kork. Sen de satmaya için uğraş. Ama böyle bir şey yokken kalkıp da en ufak bir düşükte ya hanım biz yandık, gitti bizim yirmi bin liranın e, üç bin altı yüz seksen lirası diye kalkıp ertesi gün satıyorsan sen zaten <laughs> yani tasarrufunu yemeye mahkumsun finalde yani.
Evet, teşekkür ederim Onur. Ağzına sağlık. Emre, sen ne söyleyeceksin? Ya bu altın meselesiyle ilgili o kadar çok soru geliyor ki, e, insanların gözü.
Ya iki haftadır bu altın ve gümüşteki sert yükseliş sürerken e, çok anlattık.
Evet.
Bakın küçük yatırımcı buralardan girerse yakalanır. E, hızlı giden ve herkesin konuştuğu bir enstrümanda biraz kenardan çekilip biraz beklemek lazım. Bu bir. Yatırımcı kısa vadeli bakan için konuşuyorum. Ama işte Onur'un söylediği şey çok doğru. Kardeşim, dünya bir değişim dönüşüm içerisinde. Güç savaşları var. Merkez bankaları altın toplamaya devam ediyor. Jeopolitik riskler devam ediyor. Ticaret savaşı riskleri devam ediyor. Ve e, bu kadar hızlı yükselmiş bir ürün elbette ki kar satışı yiyecek. Çok normal yani. dokuz hafta üst üste bakın altının onsu dokuz hafta üst üste yükseldi.
Aynen öyle. Kâr
Gümüş iki bin on birde elli dolarları görmüşken bugün elli beş dolarlara geldik kabaca. Ya şimdi bu kadar net sert yükselişlerin olduğu bir yerde birileri karını realize edecek. Ama yaz aylarında da söyledim. Mesela ons altın Nisan'ın on ikisi miydi, yirmi biri miydi? üç bin beş yüz dolarları gördüğünde birkaç ay dinlenecek ama düşüşlerden korkmayın, alım fırsatı yaratır dedim.
Aynen.
Bugün de aynı noktadayım. iki bin yirmi altıda gümüşün ve altının daha da yukarı seviyelere gideceğini düşünüyorum. Bu bir ons bacağı. Bir de bizde dolar T L bacağı var ki unutuluyor. Dolar T L daha bir hareketini doğru düzgün yapmadı. Bakma kademe kademe kırk ikiye geldik de. Şimdi Türkiye'de bir gün bir gece ansızın bu dolar T L'de bir şey olacak arkadaşlar. Bu kaçınılmaz son. Bastıramazsın, bir yere kadar bastırırsın. Bu kaçınılmaz sona geldiğimizde o zaman bak ons bacağının yukarı gideceğini düşünüyorsak dünya konjonktürü nedeniyle, dolar T L'nin Türkiye'nin iç dinamikleri nedeniyle yukarı gideceğini düşünüyorsak o zaman arkadaş altın ve gümüş dinlendikten sonra, ha, tabii ki bir yatırım tavsiyesi olarak bugünden yarına bir şey söylemiyorum ama öngörüm daha da anlamlı yerlere altın ve gümüşün gideceği yönünde. Çünkü dünya bunu gösteriyor. Yani senin ekonomik koşulların da bunu gösteriyor. Dünyadaki ekonomik ve siyasi koşullarda, jeopolitik koşullar da bunu gösteriyor. Dolayısıyla korkmaya gerek yok ama düzeltme olacağı çok belliydi. Bizim uyarılarımızın nedeni yani artık hani üç bin, şey dört bin üç yüz dolarlara gelmiş altının onsuna da yani girme oradan, bir bekle, sakin ol. Çünkü borsadaki yatırımcı da bilir ki veya diğer enstrümanlara yatırım yapanlar da bilir ki bir ürünü belli bir süre yukarı götürdükten sonra büyük oyuncular elindeki varlıkları realize edebilmek ve herkesi içeri çekip kendisi çıkabilmek için daha sert yukarı götürür son aşamada. Çok sert yukarı götürür ve herkes eyvah bir şey kaçırıyorum, ben trene binemedim der. Bu sefer trene son vagondan biner. Tamam mı? Son durakta biner ya da. O bitmiştir. Dolayısıyla hem gümüşte hem altında düzeltmeler çok sağlıklı. Zaten böyle olması gerekir. Bir balon olmaması gerekir.
Ondan sonra da bir süre dinlendikten sonra ben bence yani en azından yıl sonuna ya da biraz daha gidebilir. E, belli bir bantta hani çok düşmeden, çünkü dört bin doların altına çok fazla düşmesini beklemem ben altın onsun. Hani üç bin dokuz yüz küsur dolarlar falan olabilir mi? Olabilir. Ama dört bin kırk dolar, dört bin dolar, dört bin yüz dolar buralarda oynayacak bir tavır var. Ee, belki belli haber akışlarıyla biraz yukarı gider. Ondan sonra tekrar düzeltme gelir. Ama bir süre ben dinleneceklerini tahmin ediyorum. Bu dinlenmeden sonra da e, tekrar jeopolitik riskler, siyasi riskler karşımıza dünyada çıkacak, Türkiye'de de çıkacak. Ve bunlar burayı beslemeye devam edecek ama sadece bunlar beslemeyecek. Ben Amerika'da da bakma gelen verilere, enflasyonun yenilebileceğini, büyümelerin sağlıklı olabileceğini düşünmüyorum. Stagflatif bir yapı var. Dolayısıyla burası da değerli metalleri beslemeye devam edecek. Ha, kısa vadede Fed'in faiz indirimi zaten fiyatlamalara bu yükselişe dahil oldu. Ha, kısa vadede buradan bir şey bekleme. Ama daha orta vadede baktığında altın ve gümüşteki hikaye bitmedi. Hatta daha güçlü bir şekilde devam edecektir ama biraz dinlenecektir. Bu da bize neyi gösteriyor? Tıpkı borsada olduğu gibi e, diğer enstrümanlarda da her zaman ve her zaman e, alternatifli olmak, yedek akçeli gitmek, portföyü çeşitlendirmek, tek bir enstrümana bağlı kalmamak, dünyada gücü elinde bulan, bulunduranların piyasalarda her türlü manipülasyonu devlet başkanları, Merkez Bankası başkanları veya ekonominin büyük aktörleriyle yapabildiğini unutmamak gerekir. Tekrar altını çiziyorum. Tüm dünyada bir mülksüzleştirme, yoksullaştırma ve servet transferi stratejisi var. Çünkü düşünsene, bugünün mesleklerin birçoğu yarın olmayacak. Bugün insanların çalıştığı birçok işte insanlar değil robotlar çalışacak. Bugün de başladı zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, o zaman senin isyan etmemen için borsada, kriptoda da paranın olmaması, sisteme muhtaç olman lazım. Muhtaç et, yönet. Kontrol edebilmen için sana muhtaç olması lazım. Dünyadaki bu stratejiyi de akıllardan çıkarmayalım. Peki bu bize neyi gösteriyor? Artık döngüler çok kısa. Manipülatif hareketler her zaman olabilir. O yüzden hep yoğurdu üfleyerek yiyeceğiz. Çünkü sütten ağzımız fazlasıyla yandı.
Evet. Onur, son olarak son cümlen nedir e, Emre'nin aktarımlarıyla ilgili?
Yani şöyle, e, ben insanların özellikle e, insanların bir çaba, çabası var. Paramızı nasıl çoğaltabiliriz? Şu anda paranızın değer kaybına engel olmak bile aslında bir yatırımdır bir yerde. Hani illa paranızı çoğaltmak için biz ne yapalım?
Tabii.
Böyle bir panikle, bir endişeyle e, bir yerlere paranızı sevk et. Bakın şöyle söylüyorum hep. Aynı örneği veriyorum, gene aynı örneği vereceğim. E, İstanbul'da ikinci Boğaz Köprüsü'ne giden bir yol vardır, dört şeritli. Bir tanesi altın, bir tanesi borsa, bir tanesi coin, bir tanesi de dolardır. Dövizdir veya. Siz dolarda duruyorsunuz. Yandaki şerit akıyor. Hor hor hor. Siz diyorsunuz ki ya ben de yandaki şeride gideyim.
Karar verip, sinyal verip oradan yol alıp girin, girdiğinizde sizin şeridiniz akmaya başlıyor bu sefer. Yani siz aslında farkında olmadan normal yolunda giden bir vatandaşın on beş yirmi dakika gerisinde gidiyorsunuz yaptığınız atraksiyonlarla. Olduğunuz yerde kalıp sabırlı davrandığınızda emin olun kaybınız daha az olacaktır. Olsa bile.
Yüzde yüz.
Onu anlatayım.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yani şu, ben de bir cümleyle o zaman katkı yapayım. Arkadaşlar piyasada fırsat bitmez. Sen yeter ki Onur'un dediği gibi varlığını koruyacak alternatifli bir yapıda ilerle, sabırlı ol.
Sabretmek, aynen.
Mutlaka sana piyasa bir ayda, iki ayda bir fırsat verecek yani.
Aynen öyle.
O fırsat geldiğinde yakalayabilecek paran olsun yeter.
Evet. Çok teşekkür ederim her ikinize de. Emeğinize, ağzınıza, dilinize, zihninize sağlık. Haftaya, e, yine, e, saat on dört veya on dört otuzda haber veririz öncesinde zaten. Karşınızda olacağız. Onur artık bırakmıyoruz her hafta bizimle inşallah.
Onur bizden ya.
Hayır,
Hatta Onur'a da bir
Biz sıkı
sıkıntı şu.
YouTube kanalı açalım da o da ortak canlı yayın olsun.
Ya evet, ben YouTube kanalı var zannediyorum. Onur'un yokmuş meğer, bence açmalısın kesinlikle.
Yok.
Açalım.
Yok, YouTube kanalım yok. <chuckles>
Açalım. E, Onur'a bir YouTube kanalı açalım. İzleyiciler de destek verecektir bu anlamda. Çünkü Onur'un da çok seven, e, çok ciddi bir kitlesi var. E, çok
Onur sevilmez
Sağ olsunlar.
sevenleri var.
mi ya? Onur'u nasıl sevmeyecekler ya?
Heyecanlanıyorlar Onur'un geleceğini duyunca. E, o yüzden Onur'a bir YouTube kanalı açacağız. E, belki de üç ayrı canlı <laughs> YouTube yayını görebilirsiniz Politik'te. Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bizimle olduğunuz.
İyi hafta sonları diliyorum şimdiden herkese.
Herkese iyi hafta sonları.
Herkese iyi haftalar.
Evet.
Hoşça kalın. Sağ olun.